Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber su böreği yaptım. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Mis gibi beyaz peynirle şahane oldu. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber el açması su böreği yaptım sahur için. Akşamdan yaptım. Buzdolabına streçleyip koydum. Mis gibi oldu arkadaşlar. Gece de kızarttım böyle. Fırına atıp pişirdim. Mis gibi oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Süper. Evet arkadaşlar, böyle kapattım bakın. Herkese selam. Emine Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber su böreği yapacağım, el açması. Bunu da unu ellemiştim arkadaşlar. üç bardak dolusu bu bardakla üç bardak un koydum. Eledim. Buraya altı adet yumurta. Yumurtalarımızı kıralım. Un bulaşı olduğu için yıkamama gerek yok. Genişliği bunu eledim arkadaşlar onu. Evet, altı adet yumurta koydum arkadaşlar. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Bakın. Bir de yarım koyacağım. Güzel, bunu iyice çırpın arkadaşlar bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bardağım dolu değil. Çay bardağıyla biraz da su koydum. Bu şekilde güzel gelen çırptım yumurtamı. Onu yavaş yavaş ekleyin çünkü fazla eklediğiniz zaman sert olabilir hamurunuz. Evet, hepsini koydum. Ölçümü. Evet arkadaşlar, bu saplı bardak olduğu için biraz unum az geldi. Yarım bardak daha ekleyeceğim. Bunu da güzel giden eliyorum. Üç buçuk bardak koymuş oldum. Bardağına göre unumuz değişir, yumurtanıza göre. Kenarlarında onları da alalım. Bu şekilde gidirin. Böyle iyice yoğuralım arkadaşlar. Hiç un kalmasın.
Evet arkadaşlar, bu şekilde güzel gelen iyice yoğurdum ben. Buraya da çıkarayım. Hem geniş olmadığı için masanın üzerinde yapıyorum. O yüzden biraz kaçırtı oluyor. Kusura bakmayın, ses oluyor yani. Bu büyüklükte kesiyorum hamurlarımı. on iki adet keseceğim. Evet, bu şekilde kestim. Hepsini de yuvarlıyoruz. Bu şekilde yuvarlıyorum arkadaşlar. Dinlenmeye bırakacağım. Hepsini de bu şekilde yuvarlayın. Mandalina büyüklüğünde olsun. Bardak kadar un eledim su bardağıyla. İçine nişasta deleyeceğim. İki kaşık nişasta koyacağım. Evet, nişasta da koyuyorum. Sadece iki kaşık kadar koydum çorba kaşığıyla. Karıştıracağım bunu da unla. Arkadaşlar bu şekilde poşet de koyabilirsiniz. Ben poşet koydum. İsterseniz streçe de çekebilirsiniz. Biraz dinlendireceğim. on beş yirmi dakika dinlensin. Dinlendikten sonra açmaya başlayacağım. İçine hazırlaya koyun o zaman yağını, peynirini, meynirini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, iki yüz gram tereyağını koydum bu şekilde. Paket daha kabım büyük olduğu için bu kadar tuz koyuyorum. Bir çorba kaşığı kadar. Büyük tepsi arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsi aldım bunu ben Karabük'ten aldım gelirken.
Yapışmasın diye tencerede parçalanıyor. Bütün böyle attığın zaman güzel oluyor inşallah. Deneyeceğim bakalım olacak mı, inşallah olur. Suyunu koydum, kaynamasını bekliyorum. Yağ eridi. Arkadaşlar ben burada biraz su, tuz da eklemek istiyorum çünkü gözüm korkuyor. İlk defa yapıyorum tepside. Suyu fazla olabilir. O yüzden birazcık tuz da ekledim. Bir buçuk çorba kaşığı. Evet, açmaya başlıyorum arkadaşlar artık yavaş yavaş. Nişastamla unumu karıştırdım bu şekilde. Evet, yufkamı bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç tane yufkayı birden açtım bakın. Şu şekilde aralarına bolca un dökün, nişastalı un. Yapışmasın. Bakın şu şekilde açabilirsiniz. Yavaş yavaş. Müsait zamansanız daha güzel açılır arkadaşlar. Geniş bir yerde açıyorsanız. Bakın şöyle. Sirkeleyin, bu un kalmasın. Kaynar su atarken sirkeleyin arkadaşlar. Nişastayla un kalmadan. Bu şekilde koydum. Mutfağım dar, ol dar olduğu için arkadaşlar sürekli çekemiyorum. Bir tane göstereyim bakın. Biraz suyu kaynasın, hemen alacağız. Arkadaşlar soğuk suya da attım. Su sıcak olmasın, soğuk olsun arkadaşlar. Bu şekilde elinizle ayırın bakın. Hem açıp hem pişiriyorum. O yüzden elim biraz unlu oluyor. Bakın arkadaşlar, kalın olmasın, kenarlarında katlı, katlı olan yerleri de düzeltin. Bu şekilde arkadaşlar.
Her tarafını eşit şekilde. Evet, bir tane peynirimi aldım arkadaşlar, ovaladım. Bakın şöyle dağıtıyorum. İsteyen maydanoz da yapabilir. Ben maydanoz koymayacağım. Sevmiyorlar maydanoz içinde. Bu şekilde dağıttım. Peynirimi her tarafına eşit şekilde dağıtın. Kahvaltılık peynirden koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yufkamı altı tanesini böyle bu şekilde koydum arkadaşlar altına. Yağladım. Peynirimi atacağım. Evet arkadaşlar, ben bunu buzdolabına koymuştum. Çıkardım, dinlendi biraz akşamdan. Sahura yapıyorum. Ya her katını böyle yağlayın. Streçleyip dolaba atmıştım. Şimdi fırına atıyorum arkadaşlar. Mutfağım ufak olduğu için ben dakika başı çekemedim arkadaşlar. O yüzden bu şekilde. Yani yapılışını birer bölümlük göstermek zorunda kaldım. Sofra yaptım mis gibi açma su böreği. Şahane oldu arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz mis gibi. Sofra gece yemek için. Biraz dinlensin. Dinlendikten sonra keseceğim. Sıcak sıcak kesmeyin. Hamur olmasın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Kendiniz evde yapmışı hiçbir şey tutmuyor. Yani kolay, basit. Yufkaları üçer üçer açtım arkadaşlar. Tek de açabilirsiniz. Nişastayla unu karıştırın. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Su böreğinizi. Arkadaşlar bugün sizinle beraber su böreği yaptım peynirli. El açması çok güzel oldu. Mis gibi arkadaşlar. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Şahane oluyor.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber su böreği yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.